Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı Türk Dünyası masallarını tek bir çatı altında topladı. Hayata geçirilen mobil uygulamayla Türk milletlerine ait masallar dünya çocuklarına ulaştırılacak.
Üç şaka. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde yemyeşil bir vadinin yamacına kurulup suları şırıl şırıl, çeşmeleri gürül gürül akan şirin mi şirin bir köy var.
Türk Dünyası Masalları dünya çocuklarıyla buluşuyor. Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı bu kez Türk dünyasına ait geleneksel masalları dijital ortama taşıdı. Hayata geçirilen mobil uygulamayla Türk Dünyası Masalları dünya çocuklarına ulaştıracak. Dinlenilmek istenen masal hem İstanbul Türkçesiyle hem de yöresel ağızla çocuklara sunuluyor. Uygulama kapsamında ilk aşamada Azerbaycan masalları erişime açılırken Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'a ait masalların da periyodik olarak platforma eklenmesi planlanıyor.
Kırklareli kırkladık.
Güvenilir içerik haline getiriliyor. Güvenilir içerik haline gelince de kendi bilişim uzmanlarımızca cep telefonu uygulamamıza dahil ediliyor. Psikolog denetiminden, halk bilimi hocalarının denetiminden bu metinler geçmekte. Çocuklarımızın bilinç altına hiçbir zarar vermeyecek hale geldikten sonra kamuoyuyla paylaşılmaktadır. Hali hazırda 8 dünya diline çevrilmiş durumda. Bu diller arasında İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça, Farsça ve Japonca da dahil olmuştur. Bu dillerin sayısını ileriki zamanda daha da artırmayı düşünmekteyiz.
Böylece Türk dünyasının sözlü kültür mirasının mobil erişimle hem Türkiye'de hem de farklı coğrafyalarda yaşayan çocuklara ulaştırılması hedefleniyor.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer dellal iken, pireler birbir iken, ben annemin beşiğini dıngır mıngır sallar iken, ip koptu beşik.